Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kardeşlerim, Kısasun Nebiyyin lil Atfal kitabını okuyoruz. Şeyh Nedvi'nin 54. sayfadayız. Yezharu Sirru başlığındayız. Ve 36. video kaydını yapıyoruz. Allah nasip ederse. Yezharu Sirru, sır ortaya çıkıyor. Bakalım sır neymiş, ortaya çıkan şey neymiş kardeşler. وَلَكِنَّ يَعْقُوبَ كَانَ بَشَرًا فِي صَدْرِهِ قَلْبُ بَشَرٍ لَا قِطْعَةَ حَجَرٍ. وَلَكِنَّ يَعْقُوبَ, fakat Yakup idi, ne idi? Kâne beşeran, bir beşer idi. Fi sadrihi kalbu beşerin, kalbinde, sadrında beşerin kalbini taşıyordu. La kıt'ate hacarin, ateş parçası, taş parçası affedersiniz, taş parçası taşımıyordu. Burada sarf nahiv açısından efendim dersi takip edip de özellikle sarf nahivden istifade ediyoruz diyen kardeşlerimize aklıma geldikçe, özellikle çalışma yapmıyorum yani metin üzerinde ama böyle metni okurken aklıma geldikçe ifade ediyorum. Mesela yazharu sirru, yazharu fiili muzaridir. Ortaya çıktı demek. Zahara yazharu. Ne çıktı ortaya? Es-sirru faildir. Sır ortaya çıktı. Velakinne istidrak edatıdır. İnne, enne, keenne, lakinne. Bu inne ve kardeşlerinden olan ismini nasb, haberini ref eder. Ya'kube onun ismidir ve onu nasb etmiştir. Kâne beşeran de efendim kâne ismi ve haberiyle beraber lakinnenin neydir? Haberidir. Efendim bu kadar ifade edelim. Diyor ki parçamızda Yakup Aleyhisselam bir insandı. Peygamber de olsa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesinde geçtiği gibi Kur'an'da inni beşerun mislukum, Ben sizin gibi bir beşerim, yuha ileyye. Bana vahyediliyor. Yani bir peygamberi Allah Azze ve Celle peygamber olarak seçtikten sonra kardeşler, o insani vasıftan çıkıp da bir melekleşmiyor. Beşer olma sıfatını kaybetmiyor. Aynen senin benim gibi beşer. Ama onun sorumlulukları çok farklı. Görevleri çok farklı. Yapması gerekenler çok farklı. O farklılığından kaynaklı olarak peygamber oluyor, nebi oluyor ve ona karşılık da ecir ve mükafat alıyor. Dolayısıyla Yakup Aleyhisselam nebidir, peygamberdir tamam ama aynı zamanda bir beşerdir. Yani evladı Yusuf'u kaybetmesi, Binyamin'i kaybetmesi, efendim üçüncü bir oğlunun gelmemesi, bütün bunlar bir beşerin, bir insanın kalbinde büyük yaralar açacak şeylerdir, onu anlatmaya çalışıyor. Efendim fi sadrihi kalbu beşerin, yani onun kalbinde bir beşerin kalbi vardı. Efendim la kıt'ate hacerin, taştan bir parça değildi yani. İnsandı ve bir kalp taşıyordu. Fezekara Yusuf'e ve teceddede huznuhu. Yusuf'u hatırladı ve teceddede huznuhu, hüznü yenilendi. Yusuf'u hatırladı ve hüznünü ne yaptı? Yeniledi. Şimdi ayeti kerime vermiş. Efendim Yusuf suresinin 84. ayet kerimesi. Ve kâle, bu hüznü yenilenince dedi ki ya esefa ala Yusuf'e. Ya esefa ala Yusuf'e. Bu bir nida biçimidir kardeşler. Efendim ah Yusuf'um ah manasında bir cümle. İçim yanıyor manasında bir cümle. Ya nida edatıdır. Hasr diyorlar buna. Hasrun lil hasri. Hasr içindir. Yani üzüntü, elem, keder, bunu ifade etmek için gelmiş ya edatıdır. Efendim esefa efendim münadadır. Münada ama hasara bihi, yani kendisiyle üzüntünün anlatıldığı kelime. Ala Yusuf'e, ey Yusuf üzerine olan bu kederin, keder ya da ah Yusuf'um ya da içim yanıyor, kahroluyorum niteliğinde bir cümle bu. وَلَامَهُ أَبْنَاؤُهُ وَقَالُوا. Oğulları وَلَامَهُ, onu ne yaptılar? Kınadılar.
Ve kalu dediler ki inneke la tezalu tezkuru Yusuf'e, sen Yusuf'u hatırlamaya devam ediyorsun. Hatta tehlike, ta ki kendini yok edeceksin. Tehlikeye atacaksın. Yani bu nedir yani? Bu Yusuf, Yusuf, Yusuf dediğin şey nedir? Nedir yani bu kadar Yusuf'u hatırlaman diyorlar. Kâle Yakubu, Yakup Aleyhisselam onlara dedi ki İnnemâ eşku bethi ve huzni ilallah. Ben hüznümü ve şikayetimi sadece Allah'a bildiriyorum. Size bir şey söylemiyorum ey evlatlarım, ey oğullarım. Ben Rabbime sadece içimi döküyorum. Ve a'lemu, ben biliyorum. Minallahi, Allah tarafından biliyorum. Ma la ta'lemun, sizin bilmediğiniz şeyleri biliyorum. Kardeşler sadece şu ifadenin tefsirine girsek, anlatsak vallahi bir peygamberin evlatları dahi olsa beşerin bilmediği şeyi Allah tarafından bildiğini peygamberlik sıfatı olarak, vasfı olarak birkaç tane ders yapmak gerekir. O zaman burada anlatılan ve bizim öğrenmemiz gereken şey nedir? Ben hüznümü Rabbime ne yapıyorum? Havale ediyorum. Ve sizin bilmediklerinizi de ben Allah tarafından biliyorum diyen bir peygamber var. Ve kâne Ya'kubu ya'lemu enne ye'se kufrun. Yakup Aleyhisselam biliyordu ki yeis küfürdür. Ne demek yeis? Allah'tan ümit kesmek demek kardeşler. Bu küfürdür. Ve kâne Ya'kubu lehu racaun. Yakup Aleyhisselam için ne vardır? Sadece ümit etmek vardır. Reca vardır. Ümit etmek. Ve arsele Yakubu ebnâehu ila Mısır'a. Yakup Aleyhisselam evlatlarını Mısır'a gönderdi. Yani Yusuf'un ve Bünyamin'in olduğu yere. Liyebhasû an Yusuf'a ve Binyamine. Yusuf ve Bünyamin hakkında araştırma yapsınlar diye gönderdi. Subhanallah. Daha Yusuf Aleyhisselam'ı bilmiyor bile. Ne pozisyonda olduğunu bile bilmiyor. Yusuf ve Bünyamin hakkında araştırma yapsın ne demek? İşte inni a'lemu minallahi ma la ta'lemun bu demek yani. Efendim ve yeçtehidu fi zalike, bu konuda da araştırma yapsınlar, çalışsınlar yani Yusuf ve Bünyamin hakkında bilgi toplamam noktasında. Ve mena'ahum Ya'kubu min en yaqnatu min rahmetillah. Ve mena'ahum Yakubu, Yakup Aleyhisselam onları men etti. Onlara yasakladı. Ne konuda? Min en yaknatu, ümit kesmemeleri noktasında onları yasakladı. Neden ümit kesmeme noktasında yasakladı? Min rahmetillahi, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemeleri için onlara yasak koydu. Ve zehebel ihvetu ila Mısır'a marraten thâlifeten. Ve kardeşler üçüncü kez ne yaptılar? Mısır'a döndüler. Ve dehalu ala Yusuf'e, Yusuf Aleyhisselam'ın huzuruna çıktılar.
Ve şekev ileyhi, ona şikayette bulundular. Fakrahum ve musibetehum, ona içinde bulundukları musibeti, içinde yaşadıkları hali anlattılar. Fakra'u demek burada kardeşler, kara'a yakra'u değil yani. Okumak manasında değil yani. Anlattılar. Mesela yakra'uki esselam ya Aişetu ya Hadicetu, ey Hatice, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnne Cibril'e, muhakkak ki Cibril aleyhisselam yakra'uki selam, sana selam söylüyor. Buradaki yakra'uki ne demek? Yakra'uki sana selam söylüyor. Burada da efendim ve şekev ileyhi fakrahum, onların fakirliklerini, yoksulluklarını ve musibetlerini ne yaptı? Hallerini ona anlattılar. Ve se'eluhu el fadle, Yusuf Aleyhisselam'dan bir lütuf, bir fazilet, bir ilgi ve alaka talep ettiler kendileri için. Ve huna hacel huznu vel hubbu fi Yusuf'e ve lem yemlik nefsehu. Ve huna hacel huznu, hüzün şiddetlendi. Vel hubbu, ve sevgi ne konuda? Fi Yusuf'e, Yusuf konusunda. Ve lem yemlik nefsehu, ve nefsine ne yapamıyor? Efendim malik olamıyor. Ebnâ'u ebi ve ebnâ'ul enbiyâi. Onlar kimlerdir? Burada tabi heyecanlanan, efendime söyleyeyim, nefsini tutamayan kim? Yusuf Aleyhisselam. Çünkü onlar yani ihtiyaç bildiren fakiri fukaralığını, yoksulluklarını ifade eden o mazlum hale gelenler kim? Kardeşleri ve aynı zamanda ebnâ'u ebi, babalarının oğulları yani kardeşleri ve ebnâ'ul ebniyâi, yani Nebi'nin çocukları bunlar. Yeşkûne fakrahum, fakirliklerinden dolayı şikayet ediyorlar ve musibetehum, musibetlerinden dolayı şikayet ediyorlar. İlâ melikin minel muluki, meliklerden bir tanesine, <clears throat> yöneticilerden bir tanesine bu hallerini ne yapıyorlar? Anlatıyorlar. Ama kim bunlar? Bunlar tabiri caizse sokaktan geçen Ahmet Ağa, Mehmet Ağa değil. Bunlar hem kardeşleri hem de bir nebinin çocukları. İlâ mete uhfiyel emra anhum. Ne zamana kadar Yusuf Aleyhisselam onlardan bu durumu gizleyecek? Ne zamana kadar gerçekleri anlatmayacak? Efendim, Ve ila meta ara halehum. Ve ne zamana kadar onların bu hallerini, yoksulluklarını, fakirliklerini görüp gözetecek ama onlara bir şey yapamayacak. Ve ila meta la ara ebi. Peki ne zamana kadar babasını görmeyecek? Allahu Ekber. En önemli şey. Lem yemlik nefsuhu Yusufu nefsehu ve kâle lehum. Artık Yusuf Aleyhisselam'ın sabrı bitti ve onlara dedi ki hel alimtum ma fealtum bi Yusuf'e. Siz Yusuf'a ne yaptınız biliyor musunuz? Ve ahihi, ve kardeşine ne yaptınız biliyor musunuz? İz entum cahilun. Siz cahiller idiniz. Siz haktan sapmıştınız. Doğru yolu terk etmiştiniz. Babanız ve babamız Yakup peygamberin yolundan da sapmıştınız. Bu durumdayken ne yapmıştınız Yusuf'a ve onun kardeşine hatırlıyor musunuz? وَكَانَ الْاِخْوَةُ يَعْلَمُونَ اَنَّ هَذَا السِّرَّ لَا يَعْلَمُهُ اِلَّا هُمْ وَيُوسُفُ. Allahu Ekber. İşte bu kardeşlerin tamamı biliyorlar ki bu sırrı, yani Yusuf Aleyhisselam'a yaptıkları o kuyuya atma olayını kendilerinden ve Yusuf'tan başka yeryüzünde kimse bilmiyor. Ya fe'alimu ennehu Yusufu. İşte burada tam bu noktada anladılar ve bildiler ki bu Yusuf'tur. Niye? Çünkü yeryüzünde Yakup Aleyhisselam bile çözemedi, bilemedi, Bünyamin bilemedi. O tezgahı kuran kardeşlerden başka kimse bilemedi. Yusuf Aleyhisselam'a ağabeylerinin ne yaptığını bilemedi. Hiç kimse bilmiyor. O zaman dedi ki bu karşılarındaki olan şahıs Melik, Hel alimtum ma fealtum bi Yusuf'a ve ahihi. Siz Yusuf'a ve kardeşine ne yaptığınızı biliyor musunuz? İz entum cahilun. Siz o zaman cahiller idiniz. O zaman şimdi sır ne oldu? Efendim fealimu ennehu Yusufu. Bildiler ki bu ne olur? Olsa olsa Yusuf'tur. Neden? Çünkü bunu Yusuf'tan başka kimse bilmiyor ki. Biz biliyoruz, bir de Yusuf biliyor. Olsa olsa bu Yusuf'tur. Subhanallah. Allah'ı tesbih ederim. Hel Yusufu hayyun? Dediler ki Yusuf diri midir? Yaşıyor mu? Ama mâte fil bi'ri. Ama nasıl olur? O kuyuda ölmüştü. Ölmüş olması lazımdı. Ya selam. Hel Yusufu huve azizu Mısr'al an? Yusuf, şu karşımızdaki gördüğümüz Yusuf, şu anda Mısır'ın kralı olan Yusuf mu? Huvellezî alâ hazainil ardı. O şu anda hazinelerin başında olan, tek yetkili insan olan Yusuf mu? Huvellezî kâne ye'muru lena bit-ta'ami. Bize az önce en güzel yemekleri getirten, emir veren Yusuf o mu?
وَمَا بَقِيَ عِنْدَهُمْ شَكٌّ. Artık onların yanında hiçbir şek ve şüphe kalmadı ki ennellezî yukellimuhum huve Yusuf ibn Ya'kube ennellezî yukellimuhum, onların konuştukları kişi huve Yusufu, o Yusuf'tur. O Yusuf da kimdir? İbn Yakub'e, Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf'tur. Kalu, dediler ki e inneke le ente Yusufe, le ente Yusufu, muhakkak ki sen Yusuf'sun. Kale ene Yusufu ve hâze ahi. Ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Kad mennallahu aleyna. Allah subhanehu ve teala bize merhamet etti, bize rahmet etti, bize nimetler verdi. İnnehu men yettaki. O öyle bir Allah ki, innehu, Allah subhanehu ve teala öyle bir Allah ki, men yettaki, kim korkarsa ve yasbir, kim sabrederse, fe innallâhe, muhakkak ki Allah la yadi'u ecral muhsinin. Muhsin olanların ecrini Allah asla zayi etmez. O öyle bir Allah'tır. Kalu, dediler ki, tallahi, Allah'a yemin olsun ki, lekad âtherakallahu aleyna ve in kunna lehâti'in. Allah seni bize üstün yapmıştır. Biz hata edenlerdeniz. Allah'a yemin olsun ki. Ve mâ lâmehum. Yusuf Aleyhisselam onları kınamadı. Yusuf'u Yusuf ala fi'letihim, o yaptıkları büyük cürüm, büyük günah, kuyuya atıp ölüme terk etmeleri gibi büyük bir günahtan dolayı onları ne yapmadı? Kınamadı. Bel kâle. Bilakis onlara dedi ki la tesribe aleykumul yevme. Bugün sizin için kınama yoktur. Yagfirullahu lekum. Allah sizi affetsin, bağışlasın. Ve huve erhamur rahimin. O bağışlayanların en çok bağışlayıcısıdır. Allahu Ekber. Ve burada parçamız bitiyor kardeşler. Bu parçadan almamız gereken dersler, kıssadan hisseler, vallahi belki 10 ders yapsak bitmez. Mübalağa için söylemiyorum kardeşler. Olayın hakikati için söylüyorum. 10 ders yapsak şu derste, şu parçada okuduğumuz konuları bitirmemiz mümkün değildir. Hüznünden gözleri ağarmış, ak inmiş, kör olmuş bir nebi var. En yakın evladı Yusuf'u kaybetmiş. Hemen ondan sonra gelen Binyamin'i kaybetmiş. Ondan sonra gelen en büyük evladını kaybetmiş bir Yakup var aleyhisselam.
Kardeşlerin bir nebiye, bir peygambere, aynı zamanda bir yöneticiye, bir bakana, maliye bakanı deniliyor Yusuf Aleyhisselam'a, gidip ona hallerini anlatmaları var. Yusuf Aleyhisselam'ın üçüncü kez onlarla karşılaşmasına rağmen sabredip durumu ifşa etmemesi var. Bütün bunlarla ilgili siyer kitaplarımız diyor ki Yusuf Aleyhisselam'ın birincisinde, ikincisinde bu durumu açıklamamasının sebebi henüz ona vahiy gelmemesinden dolayıydı. Vahiy gelmediği için açıklayamıyordu. Üçüncü geldiklerinde artık vahiy geldi ve durumu onlara belirtti ki bundan sonraki parçamızda onu konuşacağız. Başka <clears throat> Yusuf Aleyhisselam onlara ey zalimler, ey kafirler, ey alçaklar diye kelimeler sıralayıp siz beni o kuyuya attığınızda hiç mi Allah'tan korkmadınız? Ey gaddar adamlar, ey zalim adamlar demedi. Dedi ki hel alimtum ma faaltum bi Yusuf'a ve ahihi. Yusuf'a ve onun kardeşine ne yaptığını siz biliyor musunuz? Soru işareti. Hel alimtum, hel soru işaretidir. Sorgulatıyor yani onlara. Bir düşünün ya. Bak 10 yıl, 12 yıl geçti, hala babanıza gidip Yakup Aleyhisselam'a itiraf etmediniz. Hala söylemediniz. Bir düşünün. İz entum cahilun. Siz o esnada cahildiniz. Bu işi yaparken Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan bir haldeydiniz. Kardeşinize vereceğiniz zararı zerre kadar akledemiyordunuz. Sadece kardeşinizi babanızdan uzaklaştırmak için bu kötülüğü yaptınız. Sonra onlar Yusuf Aleyhisselam'ı anlıyor. Onun Yusuf olduğunu قَالُوا اَاِنَّكَ لَاَنْتَ Yusuf. Yoksa sen Yusuf musun? Muhakkak ki sen Yusuf'sun. Sonra olay devam ediyor. La tesribe aleykumul yevme. Bugün sizin için bir kınama yoktur diyor Yusuf Aleyhisselam. Şu yüceliğe bakar mısınız kardeşler? Şu ulviyete bakar mısınız kardeşler? La testevil hasenetu ve seyyi'e. İdfa' billeti hi ahsen buyuruyor Cenab-ı Hak. Kötülükle iyilik bir olmaz, eşit olmaz, müsavi olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde sav. Seninle arasında düşmanlık olanı göreceksin ki bir gün dost olmuşsunuz. Ama bu takva sahiplerinin dışındakilerin ağır gelir buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte takva sahibi, işte canına kastetmiş olan kardeşlerine bugün sizin için kınama yok diyecek büyük bir ruh, büyük bir iman, büyük bir takva. O bir nebi kardeşler, o bir Resul.
Günümüzde kardeşler arasında gerek ana baba bir kardeşler, gerek iman bağı itibariyle olan kardeşler birbirlerine bırak böyle öldürme ve ölme olaylarını yaşamaları, yaşatmaları, birbirlerinin haklarına geçtikleri zaman, birbirlerine zulmettikleri zaman birbirleriyle bir ömür boyu kin ve husumet devam ettiriyorlar. Neden? اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. İnsanların sudurlarına, göğüslerine vesvese veren şeytana fırsat verdikleri için. Eğer şeytana fırsat verirsek, şeytanın önünü açarsak, şeytanın tek bir amacı vardır, bizi kafirleştirmek kardeşler. O zaman şu mübarek Ramazan gününün yüzü suyu hürmetine, şu Ramazan'ın hatırına, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz bu Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Sen bu Kadir'in ne olduğunu nereden bileceksin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bu Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diye buyurduğu Rabbimizin şu mübarek günlerde ümmeti Muhammed'in arasındaki musibetleri, kardeşler arasındaki musibeti ne yapmak lazım? Mutlak surette gidermek lazım. Dünyada ebedi değiliz. Dünyada baki değiliz. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Dünya geçicidir. Vel âhiretu hayrun ve ebkâ. Dünya ise bakidir. Geçici olan şu dünyada kalp kırmaya değmez. Savaşmaya değmez. Benim hakkıma tecavüz etti. Ettiyse etti kardeşim, vazgeç hakkından, ne olacak yani? Hakkını mahşer gününde Rabbinden al. Diyelim ve burada dersimizi bitirelim. Yoksa video formatı çok uzayacak. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.